Arkadaşlar merhaba. Koca Kafa Uzaktan Eğitim, Koca Kafa EKPSS kursları, Gazi Hoca. Öncelikle saat 2'de başlatacağım yayındaki gecikmeden dolayı özür dilerim. Malum çalışıyoruz. Malum bir sürü insan geliyor. İlgilenmediğimiz zaman olmuyor. Bu arada sizleri ekran başlarında bekletmiş olduk. Herkesten özür dilerim. 11 Aralık 2023 Pazartesi günü herkese hayırlı haftalar dilerim. Birçok yerden birçok kaynak, hocam ben şununla görüştüm, hocam ben bununla görüştüm, hocam şu şu sözü verdi, hocam bu bu sözü verdi, hocam ben bakan yardımcısıyla görüştüm, hocam ben bilmem ne milletvekiliyle görüştüm, hocam ben şununla görüştüm. Ortak noktada herkesin ifade ettiği olay yakın tarihte bir atama sayısı çıkacak. Yakın bir tarihte. Fakat sayı ne olur? Kontenjan dağılımı ne olur? Başvurular ne zaman başlar? Şimdi tüm görüşmelerde benim de kendim Ankara'da Bakanlık, Sosyal Hizmetler, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nda görüştüğüm kişiler bu ay içerisinde, işte bugün ayın 11'i, bu hafta veya önümüzdeki hafta içerisinde Bakan hanımefendinin EKPSS atamalarıyla ilgili atama sayısını söyleyeceğini, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'ndaki bakan yardımcıları, danışmanlar, bakan yardımcıları, danışmanlar Sayının belli olduğunu, listelerin ÖSYM'ye gittiğini, tabi bunların hepsi izahi şeyler. İkinci, üçüncü şahıslardan benim duyduğum, ikinci şahıstan yani direkt kendisinden duyduğum laflar da var. Bir sürü öğrenciden bana gelen bilgiler de var. Gözüken olay şu. Hepsini toparladığımızda Aralık ayı içerisinde bir atama sayısı belirlenecek. Ve bu sayı Ocak ayı içerisinde başvurular başlayacak ve ocağın sonu gibi de kılavuzun yayınlanacağı. Osman, senin dediğini şu anda bakan yardımcısı telefon numaraları çoğalınca vatandaşlar hep aynı. Fatma'nın dediği gibi tercihlerde ocağın ilk haftası hocam ben bakan yardımcısı hem de Engelli ve Yaşlı Hizmetler Genel Müdürü Esra Ceceli dedi hocam. Yani telefon numaraları insanlara dağılınca yüzlerce arkadaş arıyorlar ve bürokrat olarak tabir ettiğimiz bakanlıktaki görevli kişiler bu hafta içerisinde veya önümüzdeki hafta içerisinde sayının belli olacağını, kılavuzlarında Ocak başından itibaren açılacağını ve başvurularını alacağını ve kazanan kazanmayanların da Ocak sonu gibi 25-27 Ocak gibi açıklanacağı yönünde ifadeler var. Bunu herkes söylüyor. Benim konuştuğum kişiler de aynı ifadeleri kullanıyor. Burada önemli olan sayı. Bakıldığı zaman bu sayıyla ilgili, kontenjanla ilgili iki tane temel durum var. Bu atamalarla ilgili Sayın Cumhurbaşkanlığından olur alınması gerekir. Sayın Cumhurbaşkanı orada sayıya bakıp ya atıyorum, sayıyı atıyorum şu anda. 2650 sayısı az. Hadi bunu 3500 yapalım derse farklı olur. Ben en baştan beri şunu ifade ediyordum. Bana göre 2000 ile 3000'li sayılar arasında diyordum. Fakat bazı bürokratlar bu sayının 3000'in üzerine çıkabileceği yönünde birebir konuşmaları var. Tabi orada kamu kurum kuruluşlarından gelen boş kontenjanlar, tabi şu da var. Mevcut kamu kurum ve kuruluşları Aile Bakanlığı kadro istemesine rağmen engellilik kadrolarına çok fazla sıcak bakmıyor yönünde duyumlar da var.
Yani elinde aslında boş kontenjan var. Fakat bunu bakanlığa bildirmiyorlar. Ha bu yasal mı? Değil mi? Gerçek payı var mı? Yok mu? Kesin olarak bir şey diyemiyorum. Çünkü kamuda özellikle sakın alınmayın. Sakın, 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 sakın alınmayın. Ruhsal, duygusal arkadaşlarla ilgili görev beğenmeme, verilen görevde hemen üst mercilere şikayet etme gibi çok büyük sıkıntıların yaşandığını duyuyoruz. Yani adam hizmetli kadrosuna atanmış. Şimdi sakın alınmayın. Kesinlikle bakın. Bana göre o kadronun açılmaması lazım. Hizmetli kadrosu ne demek? Arkadaşım elinde paspas yer sileceksin. Elinde bez masaüstü sileceksin. Çöpleri toplayacaksın. Gerekirse lavaboları, tuvaletleri temizleyeceksin. Çünkü hizmetli kadrosu bu. Maalesef. Adam hizmetli kadrosu ben atanayım da ne olursa olsun deyip kadroyu atanıyor. Ankara'nın Ücra ilçesinde bir okula veriliyor. Okulda tek hizmetli kadrosu var veya iki tane hizmetli kadrosu var. İkisi de engelli. Ve ikisi de iş yapmak istemiyor. Müdür oturup kendi mi temizlik yapacak? Müdürün zaten okul aile birliğinin parası olsa dışarıdan zaten temizlik için hizmet satın alır. Yani İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü, İl Milli Eğitim Müdürlüğü size o olayda, okulda görevlendirdiyse ve siz o kadroyu atandıysanız arkadaşlar o işi yapmak zorundasınız. Yok ondan sonra eğitim bir senler, tüm eğitim senler. Yani Milli Eğitimle ilgili sendikalar devreye giriyor. Vay, ilçede mecburen alıyor bunları. Alamayan ilçeler de var. Sıkıntıdan, bu tip sıkıntılardan dolayı bakanlıklar maalesef engelli kadrolarını gerçekçi olarak merkeze aktarmadığı yönünde duyumlar var. Ne kadar doğru, ne kadar yanlış bilmiyorum ama yasal olarak söylemeleri lazım. O yüzden de bu sayıların 2000, 2500, 3000, 3500 geçen de pazar günü ve cuma günü iki arkadaş yanıma geldi. Hocam siz sayılarla ilgili belki doğrusunuz ama birazcık bize umut verin dediği için ben artık 2000'li 2300 sayılar yerine olsun be, İnşallah bizi dinliyorlardır. Ben bu sayıların 3000, 3200, 3400 olmasını diliyorum. Hemen şimdi hocam dağılımlar ne olacak, şu olacak, bu olacak. Mantığı. Arkadaşlar onlar belli değil. Onların belli olması için Onların belli olması için kontenjanların belli olması lazım. Kontenjanlar belli olduktan sonra kurayla kaç kişi? Toplam lise kontenjanı kaç kişi? Toplam ön lisans kontenjanı kaç kişi? Toplam lisans kontenjanı kaç kişi? Bununla beraber ne kadar? Arkadaşlar birileri beni gruba davet ediyor. WhatsApp grubuna. Beni gruplara davet etmeyin. Neye davet ediyorsunuz bilmiyorum. Şu anda canlı bir davet geldi. Birileri beni gruba alıyor. Beni gruba almayın, çıkarım. Bununla beraber bu kadrolar ne kadar? İmam Hatip İlahiyat kadroları. Bu kadrolar ne kadar? Teknik kadrolar. Bu kadrolar ne kadar? Memur kadroları. Ne kadarı lisanslar için mühendis, tekniker, avukat, sosyolog gibi kadrolar nelerdir? Bunlar bilmeden, hocam ben 89 aldım, ikinci atamada gider miyim? Bilinmez. Fakat ben şunları biliyorum. Lisede eğer çok büyük bir sayı gelmezse, lisede çok büyük bir sayı gelmezse eğer 89, 90'lar, 89'lar zor. 89 ve altları. Ya şimdi ne söylesek hayal. Yüzlerce soru var. Soruların büyük bir kısmı ikinci tercihler haftaya başlar mı? İşte şu atamda şu puanla gider miyim? Şöyle şu olanla olur mu şeklinde. Onların hepsi arkadaşlar ancak ve ancak neyle belli olur? Tercihlerle belli olur. Anne babalar, benim çocuğum bir yere gidemiyor, ne yapabilirim? Arkadaşlar bu bir yarışma sınavı. Bu bir yarışma sınavı. Özellikle lise seviyesindeki arkadaşlar 84-85 puanların çok yüksek puan olduğunu algılıyor. Değil arkadaşlar. Sıralamalar önemli. Sıralamalar önemli. Puan yüksek olabilir. Ama siz 1500, 1600, 1700. Sıralardaysanız o sıralamalar önemli. Bakın en son arkadaş ne diyor? 7015. Sıradayım. Atanır mıyım? İmkansız. Ben böyle dediğim an bu arkadaş gidiyor beni bir yerde kötülüyor. Canı sağ olsun. Ama atanamaz. Atanacak sayıları ben 3 aşağı 5 yukarı bundan önceki 10 tane, 20 tane, 30 tane önceki videoda söyledim. Son kez şunu söylüyorum. Sayılar belli olsun. Kontenjanlar belli olsun.
Ona göre konuşalım. Ona göre konuşalım. Yoksa beni arıyorsunuz. Vallahi günde 50, 60, 70 telefon geliyor. Arıyorsunuz. Birebir soru soruyorsunuz. Bazılarınıza düzgünce, sakince cevap veriyorum. Bazılarınıza cevap vermiyorum. Ama görülen köy kılavuz istemez diye de bir durum var. 1168. sıradaki bir arkadaş atanamaz. Zihinsel lisede. Atanamaz. Sayı 7000'li 8000'li sayılar olduğundaki o sayılarla ilgili kimse ışık vermiyor. Keşke olsa. Keşke 7000 kişi alınsa da ikişer bin, ikişer bin beş yüzlü kişiler olsa. O yüzden de bir şey diyemiyorum arkadaşlar. Bununla beraber bir dakikalık bir ara. Bizim lise, ön lisans, lisans, genel görme, işitme, zihinsel, işitme branşlarında 24'lü deneme sınavlarımız şu anda hazır. Lisans zihinselimiz bu hafta içinde çıkacak. Diğerlerinin hepsi hazır. Şu andaki satış fiyatımız 1250 lira olan bu deneme sınavlarımızı 11, 12, 13 Kasım günleri, yani pazartesi, salı, çarşamba günleri sadece 532 354 81 98'de ne Trendyol'da ne Hepsiburada da ne N11'de. Yani kendi WhatsApp sayfamızda sipariş veren arkadaşlara 1250 lira olan fiyatlarımızı deneme sınavlarında yalnızca 1000 lira olarak uygulayacağız. Sınavla ilgili arkadaşlar şunu söyleyeyim. Bizim kitaplar kaliteli kitaplar. Bizim kitaplar 12 farklı seviyede çıkmış kitaplar. Bizim kitapların üzerinde genel görme tüm engelliler yazmaz. Ne yazıyor? İşitme, lise, EKPS, konu anlatımlı soru bankası, matematik. Bu kadar. Bu kitap İşitme Lise. Türkiye'de ilk ve tek. Yeni çıktı. Sıfır. Aynı şekilde. Gerçi bunlar bizim düzeltme kitaplarımız. Coğrafya ne yazıyor? Ön lisans yazıyor. Gibi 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 12 farklı seviyede çıkıyor. Ortada bir sürü duyum var. Ortada bir sürü kişilerle konuşma var. Fakat bu kişiler ne kadar o konuşmalara yetkin, ne kadar bilgi becerileri var, ne var bilmiyoruz.
O yüzden bir şey diyemiyorum. Yalnız bana göre önümüzdeki hafta, belki bu hafta içerisinde Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan Beyefendi veya Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanımız hanımefendi atamalarla ilgili bir atama sayısı. Aslında bu müjde değil artık. Çünkü müjde bir anda varken verilen bir şeydir. Bu olmasa gereken sayı. Sayı verilecek. Ocağın ilk haftasından itibaren de ÖSYM devreye girecek. Sizden başvuruları alacak. Ona göre de Ocak sonu gibi gidecek. Biraz evvel bir şey demiştim. Hala aynı soru. Bana göre 89 lise puanının altına düşmez. Bana göre. Umarım yanılırım. Ama bunlar kontenjanlarla doğru bilgi. Çıkmış sınav sorularıyla ilgili dün bana bir arkadaş bir kapak attı. Yargı Yayın Evi çıkmış sınav soruları diye sınav çıkartmış. Üzerinde 2012, 2020, 2022 yazıyor. Tüm sınav soruları diyor. 2012, 2020, 2022. Biz ise 2014, 2016, 2018, 2020 ve 2022'yi lise, ön lisans, lisans olarak genel görme işitme, işitme ve zihinsel olarak 3 farklı kitapta çıkarıyoruz. Yani çıkmış tüm sınav soruları şu anda piyasada olmayan 2014, 2016, 2018 sınavları tamamı bizim kitabın içerisinde olacak ve ayrıntılı çözümleriyle. Ve biz bu kitabı size söz verdiğimiz Aralık haftasının, Aralık ayının son haftası dağıtımına başlayacağız. Aralık ayının son haftası. Kişiler fiyat pahalı, fiyat pahalı. Biz bunu mal edene kadar, biz bununla işlemi soruları çözene kadar bir sürü maliyet. Arkadaşlar biz bu maliyeti sizlerle paylaşmak zorundayız. Şu kitabın kapağını değiştirip içini 100.000 tane basıp sırf kapağını değiştirmiyoruz. Her şeyiyle değiştiriyoruz. O yüzden ne yapacak? Fiyat biraz pahalı. Ucuzdan biraz pahalı. Ama bu sınavda şu anki duruma düşmemek için ya ben ilk atamada gitmem lazım diyen arkadaşlar bizim yayınlarımızda tanışsın, çalışsın, alsınlar ilk 500'lü puanları.
Ense yapsınlar ve atansınlar. Kendinize iyi bakın. Deneme sınav fiyatlarımız, tekrar söylüyorum. Sadece fiyatlar, kitaplar, deneme sınavlarımız. 11, 12, 12 Aralık, 13 Aralık için geçerli. 1250 olan fiyatlarımız bu 3 gün için 1000 lira. 12.000 atama diye bir şey yoktu zaten Karacaoğlan. O Vallahi Fatma bilemiyorum. Bizde tüm sorular. Çok basit örnek vereyim. Bakın. Çok basit örnek. Ne yapıyor? Yazıyor. 2018 EKPSS işitme lisans. Çok basit önümdeki örnek. Bizde tüm sorular çıkacak. Kendinize iyi bakın. Bununla beraber tüm sınavların analizlerini de ayrıyetten yapacağız. Yargı Yayını'nın çıkarttığı kitap şu anda piyasada var olan sorular. 2012, 2020, 2022 kitapları alırken de ona göre. Güncel Bilgiler kitabımızı da yılbaşından hemen sonra dağıtımını yapacağız. Artı sınavın olduğu hafta da güncellenen en son bilgileri kitap alan arkadaşlara kocakafa.com.tr sayfamızda ücretsiz olarak paylaşacağız. Biz Nisan ayında çıkartalım dedik ama insanlar hep daha önce istiyor. Biz de böyle bir çözüm ürettik. Kendinize iyi bakın. Bizim yayınlarımız işitme, görme, genel görme, işitme, zihinsel, lise, ön lisans, lisans, 2012 hariç, çünkü o piyasada her yerde çözümleri var onun. 14, 16, 18, 20, 22 tüm sınav soruları. 24'ün sınav soruları da soru bankalarımızda, deneme sınavlarımızda, konu anlatım testlerimizde. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Parayı.